Asiye git şu şeyi havaya al da gel hadi. Oo, araban da harikaymış ya. Bisiklet mi, araba mı? Her iki çeşidi. Hem bisiklet hem araba.
Gidiyor.
E, bence de gidecek işte, havaya alıp geleceksin hadi.
Geldi.
Bekliyorum ben sizi burada.
Şuraya binsem.
E, bisikleti kim kullanacak?
Sen oh.
<laughs>
Sen, sen kullansan olmaz mı?
Olur, ben kullanayım. Gidelim havayı alalım gelelim.
Tamam. Tamam, ben burada dururum. Havada arkaya biner.
Aynen. Ben sizi taşırım bugün.
İstanbul kazan biz kepçe.
Aynen. Bugün her yere gideriz bu arabayla. Tabii ön taraf bisiklet. Ben sizi götürürüm ya, sıkıntı yok.
Değil mi?
Aynen öyle canım.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Ben İranlı, adım Araş, Araş Pedram. اگه ایرانی هست لطفاً page منم follow کنین. آرش پدرام.
Memnun oldum.
İyi günler.
İyi günler.
Hoş geldin. Hadi iyi günler.
İyi günler. Bye bye.
Yeni almış oldu.
Hmm.
Başlattın mı?
Başlattım. Kalabalık, güzel. Havayı güzel buldu. Herkes kendini dışarı attı.
Bak laleler var. Çek orada yavrum.
Aa evet, gel lalelerin yanına gidelim.
Evet. Aynen.
Laleler, laleler, laleler.
Laleler, laleler, laleler.
<laughs>
Gel biz de çimlere basalım kız. Ay yavrum ne güzel oynuyor maşallah.
Ay çok güzel.
Evet.
Laleler. Papatyalar, laleler.
Bak şuraya şöyle çeksene şöyle boydan boya.
Süper, harika. Havuzumuz da var.
Asiye'cim al sana papatya.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Ay bu da. Al canım.
Sen kendin papatyasın zaten.
<laughs>
Papatya gibisin.
Oraya gidip lale koparamadım.
Çok teşekkür ederim. Canım benim.
Seviyor mu, sevmiyor mu? Bence seviyor.
Bence sevmiyor.
Ay ördeklere baksana.
Nerede ördekler?
Hadi. Şeyde havuzda.
Aa ördekler.
Martı onlar ya.
Martı mı? Evet martı.
Martı.
Sen niye kandırdın beni ördek diye?
Ay uzaktan öyle zannettim.
<laughs>
Martı.
Sultanahmet'imiz.
Ayasofya'da dolaşacağız inşallah. Zaten Ayasofya da burada.
Ben görünüyor muyum?
Almamaya çalışıyorum. Ne güzel ağaç Gülşen.
Şey, mantar gibi baksana üstü.
Evet, ne kadar güzel bir ağaç.
Bizim Asi laleleri görünce daldı papatyaların içine.
Yetkili falan
Lalelerin içine. Asi ne yapıyorsun?
Ay basmaya kıyamıyorum vallahi, gideceğim ama sana topluyorum güzeller güzeli.
Eşine papatya mı topluyorsun? Ay canım benim. <laughs> Ay ben.
Gülşen'im.
Ay çok teşekkür ederim canım.
Sarı papatyam.
Ay. Sen de benim esmer bombamsın.
Ama şey yapamayacağım.
Esmer güzelim. Evet.
Basamayacağım. O kadar güzel ki kıyıp da basamıyorum.
Evet. Bak. Sultanahmet'e renk geldi.
Ağacın güzelliğine bak ya. Gülşen.
Kızlar Ayasofya'ya girecek miyiz?
Evet.
Yakala beni.
Yakalarım seni.
Yakalarsan.
<laughs>
Tık tık.
Ben diyemedim. Ay.
Bak ne güzel.
Vallahi çocuk gibi eğlenmek, bazen çocuk olmak, her şeyi unutmak. Çok güzel.
Tüylü ağaç.
Evet.
Ne ağacı bu? Palmiye.
Yok palmiye, palmiye ağacı böyle olmuyor gülüm.
Üzüm mü?
Üzüm mü onlar?
Aa bak ağaca bak.
Evet.
Asi ne oldu?
Biz bugün Asi ile çocukluğumuzu yaşıyoruz.
Çok güzel.
Evet harika, gerçekten çok güzel.
Ağaca çıkmak istiyorum.
Hadi çık, ver çantayı. Ver ver bana. Benim elim kolum doldu zaten.
Asi bir yerine bir şey olacak. No!
Ambulans çağırırsın.
Ana!
Ambulans çağırırsan şey, özel hastaneyi çağır.
Niye?
Devlete götürmesinler.
Neden ha?
Ay hiç şey yok.
<laughs> Aa, hiç.
Deli bu, deli deli. <laughs> Allah'ım ya.
Aa çekimde misin?
Vallahi akıllı olup da bizim kahrımızı çekeceğini deli olalım, onlar bizim kahrımızı çeksin.
Merhaba.
Sultanahmet Camisi.
Çocuk emekliyor. Ağzını yerim ben onun.
Ay yavrum.
Neyse o zaman bir, bir dahaki vlogda çok uzun çekmek istemiyorum. Arkadaşlar ee, şey
Oy sen ne tatlısın.
Ay gülüşe bak maşallah.
Sen ne yapıyorsun? İki tane dişi çıkmış.
<laughs> Ay yavrum, Allah nazarlardan korusun seni.
şey Ayasofya ziyaretinde e, o zaman
Dişlerine bak.
<laughs> Ay annesi de geliyor.
başka bir vlog yaparım. Şimdi bunu bekletirsem çok uzun olur.
Çok Allah bağışlasın.
Merhaba.
Sağ olun.
Çok tatlı maşallah.
Çok çok.
Türk müsün, yabancı mısın? Ha, canım benim.
Asi benim kollar iyice koptu gülüm.
Tamam canım.
<laughs> Doğaçlama bir komedi oldu vallahi billahi ya.
Burası Ayasofya. Şimdi oraya da gir- girer gezeriz. Bu taraf Sultanahmet.
Kadın da bakıyor bu niye bana doğru yanaştı diye. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Evet.
Bir çay içelim bir yerde.
Evet arkadaşlar, üçüncü yerdeyiz.
Üç silahşör.
Üçüncü yerde devam etmekte.
Daha aksesuarları gideceğiz ya.
Beni mi çekiyorsun?
Evet. Evet. Nasılsın amca, iyi misin?
İyi, sağ olasın. Güle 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 güle. Güle güle. Güle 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 güle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kaşıkların güzelliğine bak.
Evet. Kaşık oyununu biliyor musun?
Folklorcuyum ben. Silifke oynadım senelerce.
Önde önde yürü yürü yürü.
Bir yerde Silifke'nin oyununu falan görürsen aklına ben geleyim.
Tamam.
Çok oynadım Silifke'ye. Sepetler.
E, imam i brown ili su vama baş fora plavo?
Beşikler. Küçükken benim de vardı bu beşikten. Çok oynuyordum. Ne kadar güzel şeyler var. İnsanın içini açıyor, insana huzur veriyor. Bunlar takunya mı? Evet. Sarımsak döveci.